Herkese selam arkadaşlar. Dur. Arkadaşlar niye beğenmiyorsunuz bu girişimi ya? Bazı arkadaşlar yorumlarda yazıyor abi şu girişi değiştir, iğrenç girişi değiştir falan diyenler var. E bence gayet güzel abi. Yani bir videoda illaki bunu söyleyecektim. O videoda bu video abi ya. Yani görüşlerinizi yazın arkadaşlar yoruma. Bence gayet güzel. Bence gayet güzel yani. Bence gayet iyi. Beni destekleyin arkadaşlar. Beni yalnız bırakmayın ya. Hashtag hatta Tayfun'layız yazın abi ya. Hashtag Tayfun'layız. Yazın abi bunu ya. Yalnız hissediyorum abi artık ya. Ağlayacağım artık, yapmayın ya. Yapmayın abi ya. Neyse videoya geçelim ya. Geçelim. Geçelim abi videoya ama şöyle geçelim. Ben Tayfun. Bugün sizlerle birlikte Outlast gerçek hayatta videolarına bakacağız arkadaşlar. Evet, birkaç tane güzel bir video buldum bununla ilgili. Birkaç tane derken bir tane aslında ama iki tane partlık bir video olacak. Sevgili dostlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen bol like'larınızı ve yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Abone olmayan arkadaşlar varsa, hala abone olmadıysanız abone olup çan işaretine basarak bana destek olabilirsiniz ve videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada sevgili dostlar, e, bu ara birkaç tane böyle bir vlogumsu, böyle vlogumsu değil aslında, hani farklı oyun dışında farklı bir içerik yapmak istiyorum. Ee, hani böyle kanalla ilgili eğlenceli. Ee, ister misiniz onları da yorumlarda yazın. Ee, biraz daha farklılaştırmak istiyorum yani hani kendi çapımda. Çünkü güzel düşüncelerim var bununla ilgili. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Her neyse geçelim. Bu arada arkadaşlar geçmeden önce çok özür dilerim sizlerden. Hemen onu da belirteyim geçmeden önce. Ee, böyle bir video ben de yapabilirim. O yüzden bu videoya güzel destek bekliyorum. Hadi bakalım. Başladık abi. Evet, şu an dışarıda mı başladık? Vay. Grafikler de hakikaten çok iyi be kardeşim ya. Bu nasıl grafik ya? Işıklandırma desem var. Yani animasyon desem var. Yürüme animasyonu desem var. Her şey var abi. Daha ne hayattan isterim ki yani. Evet, bir hastaneye giriyoruz şu an. Ve karşıda... Oha lan. Bu, bu ne lan? Oha. Sünnetçi dayı mı acaba bu? Bu kim? Evet, içeri girdik şu an. Aha, adam kan kaybından ölecek herhalde. Düştü mü artık bilmiyorum yani. Sersemledi böyle bir. Evet, terk edilmiş bir hastane. Ulan burayı da nereden bulmuşlar ha? Helal olsun yani. Evet, şu an <laughs> pili falan var mı diye araştırıyoruz. Evet, arayüz falan H U D ekranı güzel olmuş yani. Hani oyundaki H U D ekranı almışlar, koymuşlar. Tam oyundakine benzemiyor ama yani iyi yine. Oo, eli yaralı lan herifin. Evet. Bakıyor şu an dosya falan var mı? İşte pili falan var mı diye araştırıyoruz.
Araştırmacı bir gazeteciyiz yani, baksana abi. Evet, poşetler falan filan. Bir anda çıkıyormuş böyle böyle diye. Yok abi, çıkmaz herhalde. Hızlı başlayacağını düşünmüyorum ya. Çünkü başlangıç kısmında biraz... Lan oğlum kendine gel. Alo. Düşüp düşüp duruyor. Ya yaralandık gerçekten ya da bizim arkadaş bayağı bir sakar. Yani. Düşünmek bile istemiyorum onu. Evet. Bir şey çıkacak diye korkuyorum şu an var ya. O ne lan? Abi down the... Abi rahip. Abi down the drain, down the drain diyordu ya abi, rahip muhabbeti. <laughs> Abi çok iyiymiş ya. Güzel bak, güzel bu. Beğendim. Bu, bunu beğendim abi. Kapıyı kapat. Bence de kapıyı kapat. Arkadan şey yapmasın. <laughs> Güzeldi o ya. Vallahi güzeldi abi. Ha, prizlere falan. Prizlere niye bakarsın ki, onu anlamadım ben. Telefonu şarjı mı takacaksın? <laughs> Evet, iyice bakıyoruz abi şöyle bir. Evet, bir pil falan bulsaydın abi. Pilim bitiyor mu bilmiyorum şu an. Pil gidiyor mu onu da anlamadım ki. İlla ki bir şey bulacak herhalde. Evet, her yeri açtı reis. Aa düştü. Aa bayıldı. Kalk reis, kalk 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 kalk. Bayılamazsın. Hayır, bayılamazsın şu an. Oğlum her yere baktın zaten ya. Niye bir daha bakıyorsun? Bizim ana karakter de kafayı yemiş bu arada. Delirmiş yani. Evet. Aa, anahtar buldu. Leave the hospital. Kanka niye girdin, niye çıkıyorsun? Onu anlamadım ki ben. Oha geldi. Kaç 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 kaç. Çabuk aç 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 kapıyı. Geliyor lan. Hadi. Oğlum geldi geldi, kapat kapat. Kapatmadı. Koş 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 koş. Oğlum tribe ben girdim şu an. Aa dolap, saklan saklan saklan. Saklandık. Oha. Müziği de koymaları iyi olmuş bu arada.
Kanka çıkma çıkma. Çıkma. İyice bir gitsin. İyice bir gitsin. Müzik gitti. Müzik bir anda kapandı yalnız. E şu an bir night vision falan da açmasına gerek yok aslında, değil mi? Yani sonuçta gündüz yani. Abi çıkman lazım. Oha, cam çerçeve gitmiş yalnız ha. Nasıl bir hastaneyse anasını satayım. Nereden bulmuşlarsa yani, çok enteresan. Oha baksana abi. Cam çerçeve gitmiş. Hastaneliğin şeyi kalmamış yani. Kendine hayrı yok şu an abi. Bildiğin Last of Us falan yani, anladın mı? Hani Last of Us oynayıp da gelsen. Aa düşüyor. Aa baygınlık geçiriyor. Çabuk reis çabuk. Aha duvarlarda bir şey yazıyor lan. Heh. Night Vision. Illuminati. Illuminati vardı. Göz vardı, göz vardı. Kanka yanlış yere gitmiş. Aa Night Vision açtık. Night Vision açtık. Onu. Lan adamı götürüyor. Oo. Devam edecek. Evet güzel. Devam ediyor. Hadi bakalım. Devam ediyor şimdi.
Oi, I heard this street was haunted, eh?
Evet arkadaşlar şu an devamı.
You should go check out the house or something.
Ee, bu da part ikisi bunun.
Yeah.
Hani bu videoyu çeken arkadaş bu sefer şey yapıyor.
What the heck is that?
Abi koş. Bu sefer daha iyi bir şey yapmış galiba. Koş. Geliyor. Geliyor. Arkadaşı var bu sefer. Arkadaşın yanına almış. Çabuk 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 geliyor. Çabuk çabuk çabuk. Seninle buluşuruz diyor. Çabuk aç çabuk aç çabuk aç çabuk aç. Tamam açtık mı? Güzel. Oo bu sefer hemen başladık yalnız ha. Aa yatağın alt, yatağın altına gir. Evet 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 evet. Güzel. <laughs> Loading ekranı koydu bu sefer. Bak bu sefer Chris Walker mı lan bu? Oha! Ne diyorsun abi? Locate Dylan diyor. Dylan'la buluşacağız abi. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Bu sefer bu sefer daha iyiymiş. Orada, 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 orada sakın. Orada geliyor, sakın saklan. Herhangi bir şey yap. Çabuk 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 çabuk. Has siktir. Arabada birisi var. Arabada birisi var.
Dylan?
Ha, bizim adam.
Is that you, Jesse?
Wait, how'd you get in here?
Oh, I jumped over the side wall there. Came in, came through that door.
Nasıl buraya geldin diyor.
I, I, I turned on the generator.
Şu yukarıdan zıpladım geldim diyor.
I th maybe it'll work.
What?
Maybe, maybe some.
What was that? What was that? What was that? What was that? What was that?
Geldi adam. Adam geldi.
Is there anything there?
Oğlum saklanın lan.
Ah, ah.
<gasps> Oğlum o Nemesis mi?
What's that? What's that?
<laughs> O nasıl satayım? O nasıl bir tip?
What's that?
Abi Chris Walker gerçekten o bu arada.
Is he gone? Is he gone? Is he gone?
Gitti diyor. Tamam.
Alright, did you say there's a generator? Did you say there's a generator?
Yeah, yeah. I think, I think there's one left.
Alright, alright. Alright, let's go.
Right, you in?
Hadi gidelim diyor.
At this door, at this door.
This door?
Yeah, try, try.
Bu kapıdan açma, o kapı o oradadır kesin ya.
I think I
Açma.
Alright, let's go.
Lan loading ekranı. <laughs> Güzel yapmış ha burayı. Abi dedi bak, gerçek hayat oyun bu dediğim budur zaten ya. Yalnız bununla ilgili aklımda çok güzel bir şeyler var. Adam hala geziyor. Oğlum camdan görecek sizi. Alo. Kesin buradan çıkar. Bak fırlayacak abi.
Where's, where's, where's the generator?
It's over there, dude.
Alright, alright, let's turn it on, let's turn it on.
Adamın ayağında çıplak bu arada. Saving diyor baba baba, saving diyor chat. Ay arkadaşlar chat diyorum. Oyunu kaydediyor.
Just, I think this is it. Alright, turn on the, turn on the generator.
Alright, I'll turn the generator, yep.
Çıkıyorlar mı şu an? Bir yere açıyorlar abi. Aha. Oo.
This way.
Kapıyı çalıştırdılar galiba. Baba yandan yandan geçiyorlar. Güzel.
No. No.
Aa!
Jesse, run!
Oha! Oha! Gördünüz mü abi? Kapıdan tam çıkacaklarken Chris geldi attı havuza, sonra bitti orada. Güzel. Oğlum çok iyi lan. Güzel sondu bu arada. Yani yani en azından güzel yapmışlar bence. Hani yani yapabili yani yapabildiklerinin en iyisini yapmışlar bence. Ee, arkadaşlar ya bilmiyorum. Şu an bunu izledikten sonra hani benim de böyle bir şey yapasım geldi. Gerçekten de güzel bir e, kurguyla, güzel bir kamera açısıyla, prodüksiyonla çok güzel bir gerçek hayat Outlast yapılabilir Türkçe versiyon. Bence yani bu videoya güzel bir destek verirseniz abi en azından benim iştahım daha çok açılır ve bu tarz bir video benden de gelebilir. Hani bir Outlast speedrunner olarak vesaire. Sizlere de bu tarz güzel bir video yapabilirim. Desteklerinizi bekliyorum ona göre. Yorumlarda belirtin. Yorumlara <laughs> yazın arkadaşlar. Evet. Çok teşekkür ederim herkese. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmadıysanız hala abone olup destek olabilirsiniz. Beni Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. Tayfun Erkan kırk yedi. Tayfun Erkan kırk yedi. O zaman kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.